Dinle, sana bir nasihat edeyim. Hatırdan, gönülden geçici olma. Yiğidin başına bir iş gelince, onu yad ellere açıcı olma. Mecliste arif ol, kelamı dinle. El iki söylerse sen birin söyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Dokunur hatıra, kendisin bilmez. Asılzadelerden hiç kemlik olmaz. Sen iyilik et de o zayi olmaz. Darılıp da başa kakıcı olma. El ariftir, yoklar senin bedenini. Dağıtırlar tuzağını, fendini. Alçaklarda otur, gözet kendini. Katı yükseklerden uçucu olma. Muradım nasihat bundan söylemek. Size layık olan onu dinlemek. Sev seni seveni, zayi etme emek. Sevenin sözünden geçici olma. Karacaoğlan söyler sözün başarır. Aşkın deryasını boydan aşırır. Seni bir mecliste hacil düşürür. Kötülere konup göçücü olma.